Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugünkü eğitim videomuzda sizlere bana çok fazla sorulan ve Ichimoku indikatörü hakkında video çekmemi isteyen birçok kişi oldu. Bu eğitim videomuzda sizlere Ichimoku indikatörünü detaylı bir şekilde tane tane anlatmaya çalışacağım. Ichimoku indikatörü nedir? Nasıl al-sat sinyalleri verir? Nasıl kullanmamız gerekiyor? Bunlar hakkında sizlere detaylı bilgiler vereceğim. Öncelikle Ichimoku indikatörünü kripto paralarda, hisse senetlerinde ve forex gibi farklı finansal alanlarda gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Ichimoku indikatörü arkadaşlar, bana soracak olursanız kendi şahsi fikrimdir. Birçok indikatörden daha net ve daha doğru sonuçlar verdiğini biliyorum ve birçok kez de denedim ve gördüm, hep olumlu sonuçlar aldım. Peki Ichimoku bulutu nedir? Nasıl kullanılır? Bunlar hakkındaki eğitim videomuza izninizle geçiyorum. Öncelikle eğitim videolarımızı beğenip kanala abone olursanız bana destek olursunuz ve bir sonraki videomuza çekmeme ilham vermiş olursunuz arkadaşlar. Eğitim videomuzdan önce bizim kendimize ait olan Hermes ve Miami indikatörünü kullanmak isteyen arkadaşlarımız varsa da videonun açıklamalar kısmında Telegram adresimiz mevcuttur. Telegram kanalımıza gelerek indikatörlerimizi kullanabilirler. Öncelikle Hermes indikatörümüzün içinde buy side ve sell side dediğimiz likidasyon bölgelerimiz mevcuttur. Beyaz çizgimiz görmüş olduğunuz gibi market kırılım bölgelerimizdir. Order bloklarımız mevcuttur. Hacim kırılım bölgelerimiz mevcuttur. MSS ve BOS yapılarımız mevcuttur arkadaşlar bunun içinde. Miami indikatörüne geldiğimiz zaman grafiğin geçmişte oluşturduğu trendinin destek direnç bölgelerini gösteren bir indikatörümüzdür. Kullanmak isteyen arkadaşlarımız varsa da videonun açıklamalar kısmında Telegram adresimiz mevcuttur. Telegram kanalımıza gelerek indikatörlerimizi kullanabilirler. Öncelikle benim yaklaşık 10 yıldır kullanmış olduğum kendi stratejimi de YouTube kanal üyelikleri kısmından sizlere sundum arkadaşlar. Yaklaşık 27 dakikalık bir eğitim videosudur. İzlemek isteyen arkadaşlarımız varsa da onun da linki videonun açıklamalar kısmında olacaktır. Öncelikle bugünkü stratejiyi anlatırken arkadaşlar bir kripto para birimi olan Bitcoin'in grafiği üzerinde sizlere anlatacağım. Anlatmış olduğum eğitim videosunda hiçbir şey yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir. Tamamen eğitim ve bilgilendirme amaçlıdır. Grafiklerimiz günlük grafik arkadaşlar. Eğer Ichimoku gibi güçlü bir indikatör kullanmak istiyorsanız arkadaşlar bir günlük grafikleri tercih ediyorum. Daha çok bir günlük ve 4 saatlik grafikler benim işimi görüyor. Hatta bazen 4 saatlik de yetersiz kalıyor. Genelde uzun resmi, gelecekteki fiyat hareketini görmek istiyorsam bir günlük grafiği tercih ediyorum. Bunu da önemli not olarak sizlere düşeyim.
Mumlarımız normal mum grafiği. Bunu Heikin Ashi mum grafiklerinde de kullanabilirsiniz. Orada görüntü kirliliğini azaltıp trendi daha iyi yakalayabilirsiniz. Ama benim tavsiyem normal mum grafiklerinde kullanmanız ve normal görüntüye alışmanız her zaman daha sağlıklı olacaktır. Göstergeler kısmına geldiğimiz zaman arkadaşlar Ichimoku yazdığınız zaman zaten iki tane çıkacaktır karşınıza. Biri Kıvanç Özbilgiç hocamızın indikatörü, diğeri de TradingView'in kendi teknik göstergelerinin içinde bulunan indikatör arkadaşlar. Hatta şöyle göstereyim. Bakın burada teknikler kısmında Ichimoku bulutu olarak çıkıyor. Diğeri de Kıvanç Özbilgiç hocamızın. Tekniklerdeki indikatörü kullanırsanız da aynı şey, Kıvanç Hoca'nınkinde kullanırsanız da yine aynı şeydir arkadaşlar. Kıvanç Hoca'nın indikatörü biraz daha görsel olarak bize daha net bilgiler veriyor arkadaşlar. Bunu da bildireyim. İndikatörümüzü bir kere tıkladıktan sonra grafiğimize gelecektir. Grafiğimize geldikten sonra arkadaşlar gözünüz korkmasın, karışık gibi gelebilir. Böyle oradan bir çizgi geçiyor, buradan bir çizgi geçiyor gibi görebilirsiniz ama tamamen basit mantığını anladığınız zaman. Öncelikle Ichimoku'nun girdiler bölümüne geliyorum. Ekranımı büyüteyim, daha net görüntü alalım. Girdiler bölümüne geldiğimiz zaman arkadaşlar girdiler bölümünde bizi Tenkan-sen, Kijun-sen, Span ve AB bulutlarımız mevcut. Bunların ayarlarını siz kendinize göre değiştirebilirsiniz ama ben varsayılan ayarları ile kullanıyorum arkadaşlar. Stil bölümüne geldiğimiz zaman da burada işte Tenkan-sen'in mavi çizgi, Kijun-sen'in de kırmızı çizgi olduğunu görüyoruz. Bizim dikkat etmemiz gereken şey aslında buradakilerin hepsi bizim için önemlidir. Hepsi bizim için farklı alanda, farklı şekilde grafik hakkında bilgiler veriyor. Baktığımız zaman span dediğimiz grafiği arkadan takip eden görmüş olduğunuz gibi bir span çizgimiz mevcut ve span A ve span B dediğimizde bizim buradaki bizim bulutlarımız arkadaşlar Ichimoku bulutları olarak söylüyoruz. Yani bunlara span dememize gerek yok. Ichimoku bulutları diyebiliriz. Şimdi bunlar nedir arkadaşlar? Öncelikle burada görmüş olduğunuz bizim spanımız, yani şu mor renkli olan spanımız grafiği 26 mum 26 bar geriden takip eder. Fark ettiyseniz bakın spanın ucu burada. Ve şu anki mumla arasında 26 tane mum var. Yani 26 gün önce diyebiliriz günlük grafikte bunu. 26 gün önce takip ederek bize fiyat hakkında bilgi veriyor. Span A ve Span B dediğimiz yani bulutlarımız da 26 gün sonrayı gösteriyor. Yani 26 gün sonra hakkında, grafik hakkında bizlere bilgi veriyor. Bunları ince ve detaylı bir şekilde okumak, anlamak çok önemlidir.
Ve diğeri ise tekrardan açalım. Tenkan-sen ve Kijun-senimiz ise arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Tenkan-senimiz mavi çizgimiz, Kijun-senimiz de kırmızı çizgimiz oluyor. Ve bunlar da kendi içinde kesişimler yaparak bizlere fiyat hakkında alım ve satım yönünde bilgiler veriyor. Şimdi burada bütün bilgilerimizi toplayarak doğru bir şekilde Ichimoku'yu nasıl kullanabiliriz, nelere dikkat etmemiz gerekiyor, bunları sizlere anlatacağım. Öncelikle arkadaşlar bulutlarımızdan gelelim. Bulutlarımız bizim burada mumdan, grafikten 26 mum ileriye tahmin ediyor. Yani tahminde bulunuyor. 26 mum sonra, yani şu anda aktif bir kırmızı mumumuz var günlük grafikte. 26 mum sonra, yani şurada diyor ki bize buradaki mumun rengini bize söylüyor. Ve şu anda bunun ucunun birbirine görmüş olduğunuz gibi yakın olduğunu ve paralel bir şekilde olduğunu görüyoruz. Bu da bize şunu söylüyor. Diyor ki 26 mum sonra, günlük grafikte 26 gün sonra fiyat yataya bağlayabilir diyor. Bunu unutmayalım. Ardından yine buraya baktığımız zaman buradaki bulutlarımız arkadaşlar bir destek direnç görevi de görüyor. Eğer grafiğimiz Ichimoku bulutunun içinde sıkıştıysa veya arada kaldıysa bir yöne fiyatın kırılması beklenir. Çünkü hem burası direnç hem burası destek olarak görev görüyor. Bulutun tamamen altına düştüğünde zaten artık bir düşen trend olmuş oluyor. Yine bulutun üstüne çıktığında ise yükselen bir trend olmuş oluyor. Şimdi öncelikle bulutumuzu buraya kadar anladıysak şimdi direkt Tenkan-sen ve Kijun-sen geçiyoruz. Mavi ve kırmızı çizgilerimiz birbirini kestiğinde bizim için al yönünde bir sinyal geliyor. Yani yükselen bir trend oluşacağı hakkında bilgi veriyor. Span ve bulut gibi Tenkan-sen ve Kijun-sen aynı değil. Tamamen mumlara göre, o anlık mumun tepkisine göre tepki veriyor. Yani 26 mum ileriden veya da 26 mum geriden gelmiyor. O anki mumun tepkisine göre bizlere tepki veriyor. İzlediğimiz zaman görmüş olduğunuz gibi kesişimlerde yukarı yönlü kestiği zaman bir al sinyalini potansiyeli veriyor. Aşağı yönlü kestiği zaman da bir sat sinyali potansiyeli veriyor. Şimdi bir diğer önemli çizgimiz span arkadaşlar. Buradaki eflatun da diyebilirsiniz, mor da diyebilirsiniz. <clears throat> Ben mor diyorum. Span çizgimiz mumların 26 mum gerisinden geliyor.
Span çizgimiz ne zaman mumlardan bağımsız bir şekilde şurada görmüş olduğunuz gibi yukarıdan ve mumların gerisinden takip ettiği zaman yükselen bir trend oluşuyor. Bunun tam tersi olduğu zaman aşağıdan takip ederse mumları düşen bir trend oluşmuş oluyor. Yani şu anda da şunu anlamış oluyoruz. Span'ın şu anda düşen bir trend gösterdiğini ve şu anda aktif mumların da düştüğünü görüyoruz. Peki bunu nasıl yorumlayacağız? Neye göre yorumlayacağız? Şimdi sizlere detaylı bir şekilde bunu anlatacağım arkadaşlar. Öncelikle bunu anlatabilmek için tam net bir şekilde görmeniz için şöyle grafiğimizi yeniden oynatmamız gerekiyor. Yani geçmiş fiyat hareketlerine gidelim.
Sizler için hazırlamış olduğum kendi stratejimi sizler ile paylaştım. YouTube katıla koydum. Bu stratejiyi ben yıllardır kullanıyorum. Yaklaşık 7-8 yıldır kendimin kullandığı ve düzenli olarak para kazandığım bir strateji. Bu stratejinin içinde neler var arkadaşlar? Tek bir strateji ile hem scalping hem day trade hem de swing trade yapma ihtimaliniz mevcut. Yine aynı şekilde market maker'ı yani tahtacı dediğimiz grafiği oluşturan kişiyle paralel bir şekilde ilerleyip işlemlerden nasıl karlı çıkabilirsiniz? Doğru bir al koşulu nasıl oluşur? Doğru bir sat koşulu nasıl oluşur? Bunları sizlere anlattım. Ve bu stratejinin en güzel yanı tüm grafik periyotlarında çalışıyor olması ve yine aynı şekilde grafiği olan bütün finansal alanlarda, kripto paralarda, hisse senetlerinde ve forex gibi farklı bütün finansal alanlarda çalışıyor olması arkadaşlar en büyük avantajımız. Tek bir strateji ve bizi ileriye dönük çok fazla ileriye taşıyacak bir stratejidir. Umarım faydasını görürsünüz. YouTube üzerinden arkadaşlar katılarak üyelik bölümünden premium kendi stratejime üye olabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ederim.
Gerekiyor ki biz bunu tam net bir şekilde anlayalım. Şimdi grafiğimi büyüttüm. Şimdi burada grafiğimizi yorumlarken arkadaşlar açtık Ichimoku indikatörümüzü. İlk dikkat etmemiz gereken şey bizim burada Tenkan-sen ve Kijun-sen. Tenkan-sen yukarı yönlü kesmiş. Gayet olumlu, yani bir al sinyali vermiş. Bizim için gayet olumlu. Ardından span'a bakıyoruz. Yani span bulutumuz nerede? Span bulutumuz diyorum, düzeltiyorum. Span çizgimiz mumların içindeyse, yani şu şekilde mumların içindeyse veya mumların altındaysa veya da mumların üstündeyse bizim için bir al sinyali oluşturmuyor. Bizim için span'ın şurada görmüş olduğunuz pozisyonda olması gerekiyor. Yani mumların üzerinde olacak ve mumla bir teması olmayacak. Span'la mumların arası ne kadar çok açılırsa trendin gücünün o kadar yüksek olduğunu ve oradaki yükselen veya düşen trendin hangi yönde ise daha da iyi olacağını bizlere söylüyor. Baktığımız zaman spanımızda mumlarımızda bir teması yok. Yani span bize diyor ki 26 mum sonrası için, yani şurası için şu anda bir sıkıntı yok. İşleme devam edebilirsin. Long yönündeysen işlemini koru diyor. Veya da işleme girmediysen buradan işleme girebilirsin diyor. Ardından bunu kontrol ettikten sonra arkadaşlar nereye geliyoruz? Artık bulutlarımıza geliyoruz. Şimdi burada da bulutlarımız bizlere çok güzel detaylar veriyor. Bulutlarımızı iyi bir şekilde incelediğimiz zaman, yani biraz daha grafiğinizi yaklaştırın bulutların uçlarına bakın arkadaşlar. Bizim buradaki bulutlarımız da bize şunu sunuyor. Diyor ki bu grafik diyor 26 mum sonrasını tahmin ettiğim zaman fiyatın 26 mum sonra da yükseleceğini gösteriyor diyor. Bunu neye göre yorumluyoruz? Görmüş olduğunuz gibi yeşil bulutumuz mor bulutumuzu yukarı yönlü kesiyor. Ve burada da şunu anlamış oluyoruz ki yeşil bulut mor bulutu yukarı yönlü kestiğinde aslında bizim için bir alım sinyali oluşmuş oluyor. Bulutumuz bakın paralel bir şekilde gitmiyor. Kafasını, yani uç kısmını yukarı yönlü kaldırmış. Şu anda baktığımız zaman bizim için dört dörtlük bir şekilde al sinyalinin olduğunu görüyoruz. Şimdi grafiğimizi ileriye doğru aldığımız zaman bize al sinyali şuradan itibaren geliyor. Buradaki kırmızıdan. Hatta şöyle bir yatay çizgi çekelim. Daha net şekilde belli olsun. Şöyle şu bölgede geliyor. Artık benim tamamen buradaki spanı, Tenkan-sen, Kijun-sen'i ve bulutlarımızı incelemek kalıyor. Grafiğimizi ileriye doğru aldığımızda bakalım nasıl tepkiler verecek bizim bulutlarımız. Bakın arkadaşlar, ilk güzel tepkimiz geldi. Burada Tenkan-sen ve Kijun-sen dediğimiz mavi çizgimizi görüyorsunuz arkadaşlar. Bunu destek olarak fiyat gördü. Destek olarak fiyat gördü, aşağı kırmadı. Eğer onu aşağı kırsaydı ben orada işlemimi stop ettirebilirdim. Veya da biraz daha risk alırdım. Kırmızının altına kırarsa stop ettirirdim. Bunu unutmayalım. Çünkü o zaman trendimiz değişmiş olabilir. Ama burada zaten bulut da işin içine girdiği için bulutun da arasında kalırsa otomatik olarak ben zaten stop olmam gerekiyor. Orada fiyatın yönü tamamen değişecek. Şimdi buraya kadar geldik. Fiyatı buradan aldık. Perşembe 3 Temmuz. Ve şu anda çarşamba 9 Temmuz olarak. Ve spanımız artık mumlardan bağımsızlığını ilan etti ve yukarı yönlü kırılmaya başladı. Yine tekrardan grafiğimizi izliyoruz.
Bakın arkadaşlar, span da çok iyi bir şekilde devam ediyor. Aynı şekilde hareketli Tenkan-sen ve Kijun-senimiz de aynı şekilde devam ediyor ve bulutumuz da yine yukarı yönlü gidiyor. Bakın burada bir destek olarak çalıştı. Ne devam ediyor? Bulutumuz devam ediyor. Bakın altına kırdı. Bakın şurada mavi çizgimizin altında bir mum kapanışı geldi. Mavi çizginin altında bir mum kapanışı geldikten sonra bakın iğnelemeleri görün. Burayı direnç olarak görüyor, aşağı çekiyor, direnç olarak görüyor, aşağı çekiyor ve artık burada spanımız yukarı yönlü değil de görmüş olduğunuz gibi yataya bağlıyor. Yataya bağladıktan sonra Tenkan-sen ve Kijun-sen çizgilerimiz görmüş olduğunuz gibi birbirine paralel bir şekilde gidiyor. Eğer daha fazla yataylık olursa buradaki çizgilerimiz birleşecek. Birleştiği zaman yeni bir yön tayini olmuş olacak. Yeni bir yöne karar verecek. Ve artık burada baktığımız zaman da bakın arkadaşlar, burada da Ichimoku bulutumuz da artık bir paralelleşmeye başladı. Olduğu yerde saymaya başladı. Yine grafiğimizi ileriye doğru sararken artık aşağı yönlü kırıldı. Kırıldığını görüyoruz. Bakın Tenkan-sen ve Kijun-sen de birbirine yaklaştı. Aşağı yönlü kırıldı. Artık düşüş başladı. Span da aşağı yönlü eğilmeye başladı. Devam ettirirken bakın arkadaşlar, direnç olarak gördü Tenkan-sen ve Kijun-sen'i ve aşağı yönlü burada bir kesişim oldu. Yani artık ne oldu? Kırmızı mavi yukarı yönlü kesti. Artık short yönünde bir sinyal gelebilir dedi bize. Tabi bunlar gerçekleşirken de bizim burada span bulutlarımız, yani Ichimoku'nun bulutları bir destek direnç görevi görüyor. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, Ichimoku'nun bulutları bir destek direnç olarak çalışıyor. Tenkan-sen ve Kijun-sen destek direnç olarak çalışıyor. Span'ımız aynı şekilde çalışıyor diyeceğim. Ama mumları geriden aldığı için çalışmıyor. Ve incelediğimiz zaman da görmüş olduğunuz gibi şu anda trendin mevcut halini bizlere gösteriyor. Yani bizim aslında çok karışık gibi görünen Ichimoku bulutumuz aslında hiç karışık değil. Sadece temel mantığını anladığımız zaman bize grafiğin gelecekte nasıl bir yöne eğrileceğini, düşen bir trend mi, yükselen bir trend mi, bunun hakkında bizlere detaylı bilgiler veriyor. Umarım bu eğitim videomu beğenirsiniz. Hem videoyu beğenirsiniz hem kanala abone olursunuz. Eğer sizin de istediğiniz başka bir indikatör varsa onu da anlatabilirim arkadaşlar. Fikrinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Videomuzun başında da söylemiş olduğum gibi Hermes ve Miami indikatörünü kullanmak isteyen arkadaşlarımız Telegram kanalımıza gelebilir. Kendi kullanmış olduğum stratejiyi de YouTube kanal üyelikleri kısmından kanala katıl yaparak videomuzu izleyebilirler. Onun da linki videonun açıklamalar kısmında olacaktır. İzleyip beğenip beni desteklerseniz çok sevinirim arkadaşlar. Ichimoku indikatörü hakkında anlatacaklarım bu kadar.
Yanlış bir şey söylediysem affınıza sığınıyorum. Bir sonraki eğitim videomuzda görüşmek üzere diliyorum. Hoşça kalın, bol kazançlar.